Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir teknikten bahsetmek istiyorum. Aslında gün içinde hepimiz küçük küçük yapıyoruz bunu ama bunu böyle sabahları bütünsel olarak her günümüze yayarsak hayatımızın her alanında bununla ilgili çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Ama ben tabii ki yine kilo konusunda daraltarak, e, örnekler vererek size bu tekniği anlatacağım. Bu çalışmanın adı şükür çalışması. Evet, şükür. Neden? Çünkü şükretmek hayatımızda çok önemli. Ne demek peki? Yani şükredince ne oluyor? Hiç düşündünüz mü? Neye biz şükrederiz? Hayatımızda olmuş, bitmiş, tamamlanmış şeylere şükrederiz. O zaman biz hayatımızdaki isteklerimize olmuş gibi şükredersek hayatımıza onları düzgün bir şekilde çekebilir miyiz? Evet, çekeriz. O zaman şöyle yapmamız gerekiyor. Biz neler yapacağız? Öncelikle şükür egzersizinde üç aşamamız var. Birinci aşamamız, sabah kalktık, uyandığımız an. Burası çok önemli. Şükür egzersizinde kalpten istemek. Yani kalpten bunu, bu niyetlerimizi gerçekleştirmek çok değerli. Yani, e, ne anlama geliyor bu? Bir şeyi böyle sırf söylemek için ağzımdan, e, işte şükürler olsun bugün sağlıklıyım, şükürler olsun bugün iyiyim değil de gerçekten hissettiğiniz şeyi söylemek çok değerli. Çünkü öyle dümdüz söylediğiniz cümleler bir şeye hizmet etmiyor. Boşu boşuna yapmış oluyorsunuz. Hani böyle olumlama yapan kişiler de var. Bir işe yaramaz. Önemli olan ne hissettiğinizi söylemek. Sabah kalktınız, nasıl hissediyorsanız kendinizi, şükredebilecek nedenleriniz varsa gerçekten kalben bunu yapmanızı istiyorum. Mesela sabah uyandınız, bugün de güzel bir güne uyanabildiğim için şükürler olsun. Bugün de gidebileceğim bir işim olduğu için şükürler olsun. Bugün de, e, işte annem babam hayatta olduğu için şükürler olsun. Bunu, bu örnekleri arttırabilirsiniz. Diyelim böyle saydınız, saydınız, saydınız. Of, işe gideceğim modunuz neye döndü? Gideceğiniz bir işiniz olduğu için şükrettiğiniz için ne yaptınız? Daha sabah enerjinizin frekansını yukarı çektiniz. Yani hayatınızla ilgili güzel bir başlangıca başladınız. Daha sabah yataktayız, henüz daha uyanmadık bile. Böyle uyku sersemi arasında bilinçaltına kodlama yapıyoruz. Şükür kodlaması. Şimdi ikincisine geldik. Ne yapıyoruz? Diyelim kilo için. Hayatınızda olmasını istediklerimizle ilgili olmuş gibi şükrediyoruz. İstediğim o kıyafetin içine girebildiğim için şükürler olsun. üç ayda istediğim bedende olduğum için şükürler olsun. Az yiyebilmeyi başarabildiğim için şükürler olsun. Bugün sağlıklı beslenebildiğim için şükürler olsun.
Her gün kendimi sevdiğim için ve idealime ulaştığım için şükürler olsun. Bu örnekleriniz artabilir. Ne istiyorsanız, ben kilo ile ilgili örnek veriyorum ama hayatınızla ilgili, hayatınızın gelişmesi, değişmesini istediğiniz her ne varsa, işte istediğim o sınavı kazandığım için şükürler olsun olabilir ya da işte evlenebildiğim için şükürler olsun olabilir. Bunu değiştirebilirsiniz. Örnekler artabilir. Bunu da yaptıktan sonra ne yaptık? Enerjimizin frekansı bir tık daha yükseldi. Şimdi geldik üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamada şunu yapıyoruz. Bugünüm nasıl geçecek? Bugünü sabahtan kodluyoruz. Bugün arkadaşlarımla keyifli zaman geçirdiğim için şükürler olsun. Bugün sağlıklı beslendiğim için şükürler olsun. Bugün kendimle barış ve huzur içinde olduğum için şükürler olsun. Ne varsa böyle o günün nasıl geçmesini istiyorsanız, bugün sevildiğim için şükürler olsun. Bugün değerli hissettiğim için şükürler olsun. İnsanlara gülümsediğim için şükürler olsun. Güne güzel başladığım için şükürler olsun. Bu örnekleri arttırabilirsiniz gün içinde. Her ne olmasını istiyorsanız, işte geçen mesela bir danışanım yapmış böyle bir şey. Ee, ona vermiştim bu çalışmayı çünkü. Ee, ve oğluyla arasında birazcık problemleri varmış. Bugün oğlum beni arasın diye bir niyette bulunmuş. Ve o gün içinde oğlu onu aramış ve çok mutlu olmuş. Yani bunlar arkadaşlar gerçekleşen mucizeler ve güzellikler. Siz nasıl kodlarsanız hayatınıza onu çekmeye başlıyorsunuz ve enerji frekansınız yükseldiği zaman hayata güzellikleri kolaylıkla çekmeye başlıyorsunuz. O zaman ideal bedeninize ulaşmak istiyorsanız ve bununla ilgili nasıl daha kolay yapabilirim diye düşünüyorsanız bu çalışmayı yaparak bunu elde edebilirsiniz. Demek ki şükür egzersizi yaparak ideal bedeni, günü, hayatınızı tekrar tekrar baştan yazarak her günü bu şükür egzersiziyle yaparak hayatınızı güzel bir şekilde kodlayabilirsiniz. Umarım bugünkü videomda e, kilo verme yolculuğunuzda sizi destekleyecek güzel bir çalışmanın hayatınıza katkısından dolayı e, çok mutlu olursunuz. Beni takipte kalın, e, videolarımı izlemeye ve e, beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.